Giresun'u halt etmiş.
Oh.
Giresun!
Rüzgarla bir yağıyor.
Giresun'u halt etmiş lan.
Şuna baksana.
Uuu.
Rüzgarla bir yağıyor.
Ay nasıl oluyor?
Zaten bugün sarı alarm verildi Denizli için.
Ne?
Sarı alarm.
Geçti mi? Verdiler mi?
Hı hı.
Oo. Şu kenardan kenardan.
Kenardan çekebileceğimi pek sanmıyorum.
Çekersin. Bayağı boşluk var.
Huu. Arabaların olduğu yerde su gölleniyor.
Bir şey olmaz.
Bizim arabaların ikisi de burada.
Bir şey olmaz. Ama bayram yeri gitmiş.
Evet, arabaların ikisi de burada. Bir yağmur yağıyor. Akıllara zarar. Şöyle göstereyim. Çok güzel yağmur yağıyor. Ay.
Oo! Bir şöyle. Aa!
Doluya mı çevirdi?
Ha?
Yo, evet doluya çevirdi.
Vallahi Gür yağıyordu.
Hem yağmur hem dolu. Bak. Balkona düşen dolulara bak.
Aa. Oo. O neydi be? Oo.
Aa, yakına attı.
Yakına attı.
Abo. Çocuk sırılsıklam olmuş ya.
Ay. Kız çocuğu.
Ha. Daha artık çocuk da artık vazgeçmiş zaten ıslandım diye.
Bizim perdeler dışarı çıktı. Tekrar geliyor. Bak. Şimdi gök gürleyecek. Gök gürültüsüyle bir gelecek. Bak. Geldi. Şu an yine dolu yağıyor. Çatıya bak, çatıya.
Alo. Babysi. Burada bir yağmur yağıyor. Bir rüzgar var. Sana anlatamam. Böyle bir afet Giresun'da görün. Abo bismillah bismillah bismillah.
Yakına gitti.
Alo. Kız ne biçim? Bak görüntülü arıyorum bekle. Ha. Ana.
Arkadaşlar bu arada şu şeyin ne olduğunu kimler biliyor, hadi bakalım.
Vallahi.
Şöyle oğlum.
Ya. Ya yapacak bir şey yok. Ben de dedim ama. Farklı geldi ama Giresun'da da ben bunu götürürüm. Şey Denizli'ye de buradan götürürüz diye. Giresun'da böyle bir şey görünmedi ama.
Bak bak yağmura bak. Bak şimdi geliyor tekrar bak.
Kız günlerdir böyle, günlerdir böyle. Bir çamaşır astım, 4 gündürden beri kurumadı daha. Ha. Vallahi. Ha, onlar iyi değil mi? Alo.
Gülüm gök gürlerken telefonla görüşmek iyi değil.
Alo. Ha şimdi geldi. Evet, ha, çok aşırı derecede gök gürültüsü var.
İşte sırf gıcıklığına telefonda konuşmasın diye bakın.
Şimşek çakıyor, o yüzden sinyal kesildi.
O oluklar almıyor suyu.
Ha.
Oluklara sığmıyor su. Hatun.
Rüzgarla birlikte bir yağıyor, bir yağıyor.
Hemen şöyle göstermeye çalışacağım ama gösterebilirsem şu aradan.
Rüzgar var ya, uçurdu her yere, her yere uçurdu. Ha, aşırı derecede.
Bakın oluktan çıkan su direkt şelale şeklinde aşağı iniyor.
Aşırı yani. Esip yine yağıyor. Bir yandan gök gürültüsü, bir yandan şimşek.
Oluklar almadı suyu. Bakın burada da aynı.
Ben de şey, amin amin Zaten doldu taştı.
Oh! Buz gibi değil.
Ha.
Anam anam.
Yavrum nasıl olayım?
Yerden, yoldan nasıl su geçiyor?
Çoluk çocuk. Çoluk çocuk uğraşıyoruz işte ya. Son kıyafetleri şey yapmaya çalışıyor.
Neyse. Biz <laughs> üçüncü kattayız. Sıkıntı yok.
Kıyafet kız yok. Geldiğimizden beri yağmur hiç kesilmedi ya. Hiç kesilmedi. Böyle bir şey olamaz maşallah gibi de.
Bugün var ya rüzgarla beraber sırf.
Allah'ın işine şey olmaz, karışılmaz ama geldiğimizden beri böyle.
Şöyle.
Hep aynı. Günlerdir denizde sürekli dolup dolup taşıyor. Sabahtan bir topluyor, bir güneş oluyor, bir yakıyor, dışarıya çıkamazsın. Öğleyin bir yağmur, bir fırtına, bir gök gürültüsü, bir şimşek. Yani akşama kadar böyle. Ha. Dedim anneme, dedim anne dedim, Giresun'da böyle bir şey görmedik dedim. Sor bakıyor.
Evet, balkon. Balkonun bu tarafı. Sırf mutfak güneş alsın diye perde yapmadık.
Vallahi.
Yapmadığımız için de burası su doldu. Bu da demek oluyor ki buraya hemen perde yapmak lazım.
Ben dedim ki gel ya buraya gelince güneş şey yapacaktı.
Çünkü buralara kadar su getirdi. Su topladı.
Burada da şey yapamıyor. Ama ben dediydim, kesin dediydim bak biz Denizli'ye gideriz. Yağmur orada da başlar dediydim. <laughs> Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Ha.
Bu yakındı işte.
Ya yakın yere atıyor hep şimşek. Adamın gözünü alıyor şimşek. Düşün yani o derece. Adamın iç organı sallanıyor gök gürültüsünden. Aynen öyle. Dışarılarda insanlar hep perperişan oldu.
Evet, biz de karı koca ikimiz şu an balkonda balkon keyfisi yapıyoruz.
Ha. Evin önünden insanlar geçiyor. Sırılsıklam olmuşlar.
Şuradan bir defa daha göstereceğim bu tarafı.
Ya ben de seviyorum ya. Şimşek, yağmur, fırtına benim işim. <laughs>
Burası bayağı karanlık hala.
Huhu. Öyle yani yavrum ya. Sen de iyisin değil mi? Bir sıkıntın yok. Ay yavrum, ay yavrum.
İyi, o kadar fazla yağan bir yağmur yok.
Valla ben de inan olsun ki gece saat 12'ye kadar kürşat hiç uyumuyor bak. Umay desen Umay öyle. 12'ye kadar bağırma, çağırma.
Ama su çok güzel geçiyor.
Uuu. Daha artık günlerde var ya.
Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.